Merhabalar arkadaşlar, Uzun Makarna kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Bugün yanımda Ece var ve yine tofan çekiyor.
9 aya yaklaştım. 9 aylık hamileyim ve asla tofanlardan geri kalmıyorum. Tofan çekerken doğuracağım diye çok korkuyorum.
<laughs> Senin doğum anında da tofan 5'i çekerim kanka. Çekirdeklerimizi getirdim ve yeni dedikoduları sizinle yapmaya geldik.
Bu konuda müdahale etmek istiyorum. Ben asla dedikoduyu sevmem. Dedikodu yapanı da sevmem. Ben buraya çekirdek yemeye geldim. Kim ne hali varsa görsün. Sırf Özgür'ü kırmamak için buradayım. Yoksa ben dedikodudan hiç hoşlanmam. Haksız mıyım?
Haksız mıyım? Haklısın aşkım. Sırf benim için geliyor.
Bu arada Özgür dün ne yaptı biliyor musunuz? Ben yanlışlıkla parmağımı kestim. Bir baktım gitmiş bıçakla parmağını kesmiş bak.
Kan kardeşi olalım diye.
Ben yanlışlıkla kesmiştim.
Güzel olur dedim. O yanlışlıkla kesti. Ben de dedim ki ben de gidiyorum. Kendimi keseceğim, parmağımı keseceğim dedim.
Ben elimi sarıyordum, bir baktım gelmiş böyle bak diyor kanka. Allah seni kahretmesin.
Çünkü ben asla blöf yapmam. Yapacağım dersem yaparım. İşte de yaptım.
Psikopat Barbie.
Ve biliyor musun, kan kardeşi olunca çocuklarımız birbirine benziyormuş. Boku yedin kanka. Ya çocuğun doğuma 2 saniye kala <laughs> böyle bir şey.
Sor sor sor.
İlk sorumuzdan başlıyorum. Ezgizem çocuğunun yüzünü göstermiş. Sence kime?
Ay, çok geç gösterdi. Çok tatlıydı çocuğu.
Bir sene beklemiş. Bence iyi ki geç gösterdi. Nazar değer yoksa. Kime benziyor sence? Bence Yakari'ye benziyor.
Bence de babasına benziyor. Ama çok geç göster. Patladık merakımızdan. Sonra patlamayı bıraktık artık bir yerden sonra.
Ve bütün taslaktaki videoları atıyorlar şu anda bebekle çekilmiş. Hepsini izliyorum. Eyvah.
Ben çok tatlı buldum bebeğini. İnşallah bahtı da güzel olur.
Bence de çok tatlı.
Amin.
Ve çok uslu gözüküyor ya. Şimdi ben böyle dedim ya.
Hı. Maşallah de.
<laughs> Maşallah çok uslu gözüküyor. <laughs>
Benim oğlum da olsun, unuttum galiba.
Hı. Semih ve Mahmut ayrılıp barışmış kanka. Ben artık bıktım bunlardan ya.
Mahmut kim?
Mahmut abi var ya.
Ya Allah ne yapmasın sen.
Ya yeter gerçekten ya.
<laughs> Mahmut ne?
<laughs> Gündeme gelmek için sürekli ayrılıp barışıyorlar. Ben bunları sürekli görmek zorunda mıyım?
Ben bu konuda katılmıyorum kanka. Çünkü ben de genel olarak ilişkilerimde sürekli ayrılıp barışan, fevri olan taraf olduğum için.
Yok, onlar bilerek yapıyor ama. Ben sürekli Veysel'le ayrılıp barışıyorum. Bir kere sosyal medyaya <laughs> yansıttım. Bilmiyorum. Zaten o çifti sevmediğim için bir şey söylemiyorum.
TikTok fenomenlerine yapılan artı 18 şoplar ve ifşalar.
Ben görmedim ya.
Ben girmeye çalıştım arkadaşlar. Dediler ki sana da yapmışlar.
Kız basma onlara.
Tıklamaya çalışıyorum, girilmiyor.
Öyle şeyler gönderdiklerinde link atıp hesabını çalıyorlar.
Bir şey olmaz, Veysel kurtarır sonuçta sevgilim. Aa, kebelek uçtu az önce. Ben hiçbirini görmedim arkadaşlar ama galiba çok iğrençmiş. Benim serverım izin vermiyor. Telefonum izin vermiyor yani. Ben göremiyorum asla. Onun üzerine bir tane daha olay, Reçkol'ün ifşası çıkmış diye söylüyorlar ama o da şop.
Aa, kimle?
Yok, kendi ifşası.
Kimle? Tek başına.
Tek başına bir ifşası çıkmış diyorlar ama şopmuş o da. Yani hepsi şopmuş.
Abi ifşaları gıcık aldığım konular ya. En düşmanımın bile ifşasının çıkmasını istemem. Herkesin kendi özelidir, kendi hayatıdır. Yani ifşayı merak bile etmeyin arkadaşlar.
Evet, asıl herkesin yazdığı bir tane soru. Sence hangisi?
Ceren'in evlilik teklifi.
Arkadaşlar Ceren biliyorsunuz ki Burak Medyatör'le evleniyormuş. Şimdi ilk başta benim videolarımın altına yazdılar ki Ceren evleniyor. Ceren story'e şöyle bir şey atmış benim gördüğüm kadarıyla. İşte zorla o da olsa evleniyorum vesairesinden bir şeyler paylaşmış. Ceren'in fanları da bunları sürekli yayıyordu. Ben de yazdım ki Ceren'in videosunun altından Ceren zorla evlendirildiğini söyleniyor. Sonra gittim Ceren'e mesaj attım. Dedim ki böyle bir şey varsa biz sana yardımcı oluruz dedim. Ece, Mehmet, ben, Veysel, Sera, Adem hepimiz sana yardımcı oluruz. Arkamızda da tanıdığımız güçlü insanlar var dedim. Kimse birisi seni zorla evlendiriyorsa dedim. Böyle bir şey yapamazlar dedim. Yardımcı olmak amaçlı yazdım. Ceren bana ne dedi? 3 yaşında fan mısın buna inandın dedi. Çok üzüldüm. Sonra yorumumu kaldırmış. Ben nereden bileyim arkadaşlar şop olup olmadığını, fazla paylaşıldı ki. Sen ne düşünüyorsun?
Bana da yazdı, inanmadım tabii ki de şu, yani öyle bir şey paylaştığına. Yani Ceren'den bahsediyoruz. Kim niye onu zorla evlendirmeye çalışsın ki?
Yazmışlardı ki işte bu artı 18 ifşaları Burak Medyatör yapıyor.
Ceren de çok umrundaydı öyle gitti orada burada ifşam çıktı diye.
Tehdit ediyor falan filan.
Ya ifşası çıktı diye insan evlenir mi kanka ya? Olur mu öyle şey? Belliydi, bariz belliydi onun şop olduğu bence. Hiç inanmadım, hiç ciddiye de almadım Allah'ım.
Ceren'in 20 yaşında olması ve Burak Medyatör'ün 25 yaşında olmasını çok tartışmışsınız. İlişkilerde yaş farkı problem midir?
Hı hı. Memoş 28 yaşında.
Sen 24.
Hı. Hiçbir problem yaşamadık. Hatta çok daha iyi böyle.
Bu arada Ceren'in sevgilisi vardı ya bir tane Eray. O da Bu evlenme teklifinin hemen ardından şöyle bir story atmış. Kurtuldum. Şükür namazı kılayım mı? Öyle bir şeyler yazmış.
Yani şimdi kimin kimden kurtulduğunu onlar bilirler. İlişkilerin arasında değildik sonuçta. Yani belki de Ceren kurtuldu, belki de Eray kurtuldu, bilemem.
Ama bence hemen böyle bir şey, böyle mutluluğun arkasına. Bu arada onlar arkadaşmış.
Ayrıca şunu da söyleyeyim. Hiç hemen hemen deme çünkü niye biliyor musun? Bir yerden sonra insanın öyle bir burasına getiriyorlar ki. Allah diyorsun hepinizin bin türlü belasını versin, benden uzak durun diyorsun ve ilk bulduğun doğru, güzel, ciddi adamla güzel bir yola girip diğerlerinin hepsini çöpe atıyorsun. Benim yaptığım gibi. Ben
Mesela benim de Veysel'inki gibi.
aynen senin de yaptığın gibi yani
Benimkisi hemen olmadı. <laughs>
benimki gayet de hemen oldu. İğrenç insanların pisliklerini gördükçe, tanıdıkça Allah diyorsun hepinizin belasını versin. Gerçekten iyi insanlara yaklaşıyorsun. Ceren'le Eray için aynı şeyi söyleyemem. Ben kendim için söyledim. Ama kimin haklı, kimin haksız olduğunu ben karışamam. Tek bildiğim bugün Ceren bir paylaşım yapmış. İşte CFC'den onu eleştirenlere falan böyle sert bir dille uyarmış. O biraz sert olmuş. O da herhalde yediği linçten dolayı yaşadığı beyin sarsıntısı olarak düşünüyorum. Çünkü uyarı dili çok sertti.
Ceren'in fanları şu anda Ceren'i bayağı sert eleştiriyorlar. Yani fandomdan falan çıkıyorlar şu an.
Ceren şey yazmış.
Ben onu gördüm.
İşte gördün mü storiesini?
Yok.
Bugün story atmış, şey demiş. İşte size çok yüz verdim. Sizin gruplarınıza girdim. İşte size iyi davrandım. Siz o yüzden böyle şımardınız. Bilmem ne falan filan. Muhtemelen dediğim gibi sinirden yaptığı bir şey.
Bana da 3 yaşında fan dedi. <laughs> Ceren'in fanları 3 yaşında mı?
Yani psikolojisi normal değildir diye düşünüyorum onu paylaşırken.
<laughs> Bilmiyorum. Neyse, mutluluklar dileyelim o zaman.
Yani ben şu konuda uyarayım bacım. Bizim var ya bir tane enişteci Cansu. Hı. O senin Burak'la çalışıyor. Bak ben seni uyarmış olayım bacım. Yol yakınken uzak tut. Ben söyleyeyim, gerisine karışmam. Yarın öbür gün çıkar kokusu.
Bence Ceren'le Burak Medyatör güzel videolar çıkarırlar.
Yarım saat konuştuktan sonra neyse beni ilgilendirmez diyen ben.
Neyse, bizi ilgilendirmiyor.
<laughs>
<laughs> TikTok fenomeni olmasanız ne iş yapardınız?
Çaycı.
Sağlık yöneticisi.
Burger King. <laughs>
Sağlık yöneticisi. Sen ne olurdun? Sen ne okudun?
Ben üniversiteyi fenomen olunca bıraktım kanka.
Ben de.
Bırakmazdım, diyetisyen olurdum.
Sen diyetisyen olurdun, ben de sağlık yöneticisi olurdum.
Ah diyetisyen olaydım.
Hastane yöneticisi.
Öyle kilo aldım.
Hele. <laughs> Başka bir soru. Eylem Şahin 35 yaşında olduğunu açıklamış. Birisi kanka yoruma şöyle bir şey yazmış. Daha önceden açıklamış olsaydı yaşı daha küçük olacaktı. <laughs> <laughs> Mantıklı ama. 2 sene önce diye sormuş olsalardı 33 yaşında diyecekti.
Yaşına göre çok güzel bir kadın.
Bence de ve çok modern.
Eğer 35 yaşındaysa.
35 yaşında olduğunu kendisi açıklamış gördüğüm kadarıyla. Modern bir kadın yani.
35 görünmediğine bence biraz bardağın dolu tarafından bakın. O 35 yaşındaymış diye dalga geçeceğinize hiç 35 göstermiyor diye şey yapın bence. Bana ne of.
Arda ile Yağmur'u biliyor musun? Yağmur'la Cellat'ın arasında ilişki olduğunu söylüyorlar. Biz niye her tofanda Cellat'ın farklı bir ilişkisini <laughs> konuşuyoruz? Ben artık sıkıldım.
Sanmam kanka, yok ya.
Bence de böyle bir şey yok arkadaşlar. Hani çok yazmışsınız, o yüzden açıkladık. Bence de böyle bir şey yok.
<clears throat> Gerizekalı, ben hamileyim.
Yazmışlar ki Ece asla affetmeyeceğim bir şey yapsa affeder miydin?
Yapmam.
Yapmaz. Sen beni affeder miydin? Ben de yapmam gerizekalı.
Prensip olarak affedilmeyecek şeyler yapmıyoruz arkadaşlar. O yüzden tuhaf sorular sormayın.
<laughs> Soru.
Allah korusun bir gün aramız bozulsa dahi sessiz sedasız uzaklaşırız birbirimizden.
Yapmadığım şey değil. Çakal ve Melisa Döngel sevgili yazıyorlar. Melisa Döngel bir oyuncu kanka. Sen tanıyor musun?
Ben onun katarsisini izlemiştim.
Ben izlemedim.
Ben izledim. Çok tatlı bir kız gibi geliyor o katarsis olayından sonra. Nasıl mutlu olacak söyle yaşatayım.
Ben hiç tanımıyorum.
Aybüke şok.
<laughs>
Aybüke'yi yakıyoruz.
Ben hiç tanımıyorum Melisa Döngel'i. Bir tane fotoğraf paylaşmışlar. Sonra işte bu sevgili misiniz dedikoduları çıkınca da geri kaldırmışlar. Bence gizli gizli bunlar ilişki yaşayacak. Bir tane daha soru var. Şöyle diyor. Bir tane kız tiktoker var. Bir tane akrabası var. Takipten çıkmışlar, bunu konuşuyorlar. Bence aile içi mevzuları da konuşmayın.
Cemre'li abisi.
Evet.
<laughs> Niye isim vermedin?
Ya hayır, aile içi şeyleri niye paylaşıyorsunuz ki yani?
Arkadaşlar yani insan küser, barışır. Bunu da olay yapmayın ya.
Ben de abimle küsüyorum.
50 tane edit gördüm yani, yok o değişti, yok bu değişti. Bir taraf abisini linçliyor, bir taraf annesini linçliyor. Size ne?
Bir taraf Cemre'yi linçliyor. Gerçekten ben de abimle kavga ediyorum. <laughs> Söylemiyor olabilirim, göstermiyor olabilirim ama yani hiç kimsenin ilişkisi mükemmel değil ki, aile içi ilişkisi. Ayıp bence.
Yani çok saçmasınız gerçekten.
Bari buna karışmayın.
Her şeye burnunuzu sokuyorsunuz, yapmayın.
Derken bizim bunu videoda...
Ama kanka biz kötü bir şey demedik. Kimseyi de linçlemedik.
<laughs> Doğru.
Öyle düşün.
Doğru, biz kimseyi linçlemedik.
Linçledik mi acaba?
Bilmiyorum, hiç hatırlayamadım şimdi.
Ben bir iki kişiyi linçlemiş olabilirim. <laughs>
Aslı Güler'in bebeğinin düşmesi mevzusu.
Şöyle söyleyeyim kanka, Aslı düşse sevinirdim bir yerden falan. Çünkü düşmanım olduğu için. Ama bu çok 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 hassas bir konu. Asla buna hani benim bir şey yorum yapma, saygısızlık yapma gibi bir düşüncem yok. Ama yorumlarda gördüğüm kadarıyla herkes yok zaten inanmamıştık falan filan yazmış. Arkadaşlar Aslı'yı gram sevmiyorum.
Bebek sesi falan dinletmişti.
Ama kalp atışı, ultrason vesaire paylaşmıştı. Ben zannetmiyorum sizin düşündüğünüz gibi olduğunu. Bence gerçekti. Ki Aslı çok istiyordu bu bebeği. Bu kadar istediği için de zaten yanlış yaptı. Hemen böyle paylaştı, etti, bilmem ne yaptı. Bu benim bence bir yanlıştı.
Nazar değmiş olabilir. Ya ben de sevmiyorum, Ece de sevmiyor açıkçası, biliyorsunuz Aslı'yı ama bence bu konuda ben yalan söylediğini düşünmüyorum, Ece de öyle düşünmüyor.
Ve unuttum ne diyeceğimi. İşte B12 eksikliği. Gerçekten üzüldüm ama çok gezdi. Ama onun da ilk hamileliği. Benim de ilk hamileliğim. Ben de birçok şeyi yanlış yaptım. Benim şansıma belki de hani bebek büyüdü, durdu. Ama çok gezdi, tatilde oydu buydu, havuzdu, denizdi, bilmem neydi.
İlk 3 ay zaten çok dikkat etmen gerekiyormuş. Yani hep oturman gerekiyor. Yani çok dinlenmen gerekiyormuş ilk 3 ayda. Çünkü tutunmaya çalışıyor.
Ama ben aslında bunu bilmediğine eminim. Bir de şey yazmışlar, aldırdı falan filan yazmışlar. Ben zannetmiyorum çünkü gerçekten bebeği istiyordu. Hani Onur olsa da olmasa da Aslı doğuracak gibi duruyordu. O yüzden bu konuda daha fazla onun üstüne gitmeyin. Her konuda ağzına sıçın ama bu konu çok hassas.
Bir de hesabını kapatmış. Muhtemelen hani yorum görmek yok.
Linçlerdendir.
Belki o yüzden belki de artık kullanmak istemiyor da olabilir.
Döner. Kimse parayı bırakmaz. Bu da bir gerçek. Yani en fazla 2 ay bırakırsın, 3 ay bırakırsın maksimum. Ama sonunda ev kiran geldiği zaman yine dönersin, anladın mı? O yüzden kesinlikle dönmez deme. Ama en azından şu hassas sürecinde görmemek için kapatması onun adına iyi olmuş bence. Geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Aynı şekilde Gamze'de de aynı olay olmuştu.
Genç daha.
Gamze de bebeğini düşürdüğünde yine bana sormuştunuz. Ben bu konuda yorum yapmamıştım. Çünkü hani gerçeğini bilmediğim bir konuda yorum yapmak çok doğru değil. Kendimi onların yerine koyarak düşünüyorum bunları. O yüzden bu bebek mevzularında bence çok da kimsenin konuşmasına gerek yok. Kimsenin günahına girmeyin yani. Bilmediğiniz bir konuda.
Doğru.
Neden kan kardeşi oldunuz? Ya Ece parmağını kesti diye kesmek istiyorum. Zaten videonun başında söyledik. İşte öylesine. Son olarak son bir sorumuz var.
Bitti mi?
Bitti. Son soru şu anda. Eda'nın bir tane eski sevgilisi vardı. Eski sevgilisi at çiftliğinde mi ne çalışıyormuş? Bir tane kız da orada Eda'nın sevgilisine video çektirmiş. Sonra Eda bu kıza küfürler etmiş. Sonra kız Eda'ya dava açmış ve bu dava sonuçlanmış ve kız kazanmış. Eda davadan haksız bulunmuş. Anlattım mı?
Şimdi Yargı sistemine bakarsak Eda haksız bulmuş ama bana sorarsan bence Eda haklı.
Eda haklı diyor.
Kanka biz de sövüyoruz yani. Şimdi Mehmet'e biri yazsa etse bilmem ne olsa anlamadan dinlemeden sövüyoruz. Sonra pişman oluyoruz ayrı.
Yok yazmış değil, sadece videosunu çektirmiş.
WhatsApp'ta ama videoları göndermiş. Eda da demiş ki WhatsApp'tan niye gönderdin? Şimdi ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar.
Airdrop'tan gönderebilirdi belki.
Ben şöyle düşünüyorum. Eda, kendimi onun yerine koyarak söylüyorum. Çünkü zamanında benim de yaptığım bir hata bu. Şimdi o zaman öyle inandığın, güvendiğin bir sevgilin var. Ve sevgilin sana nasıl yansıtırsa sen olayı öyle anlıyorsun. Buradan o kıza da sesleniyorum.
Erkek arkadaşı mesela Eda'nın erkek arkadaşı niye madem o zaman WhatsApp'tan?
Allah bilir ne dedi de Eda'yı fişekleyip gönderdi. Kendinden suçu atmak için Eda'ya ne dedi Allah bilir. Şimdi bir de bu açıdan düşünmek lazım.
Erkekler de çok şerefsiz oluyor.
Yani o yüzden Buğra'nın kötü bir şey yapmıştır demiyorum ama belki Buğra'nın WhatsApp'tan attıktan sonra bunun bir yanlış olduğunu Eda yani söylediği zaman Buğra'nın kendi yanlışını örtmek için yok kız istedi de yok şöyle yaptı da kız zaten yılışıktı da.
Belki de Eda telefonunda görmüştür.
Sadece telefonda görmeyle bu kadar küfür edeceğini zannetmiyorum. Muhtemelen Eda'yı doldurdu doldurdu saldı kızın üstüne. Yoksa Eda Buğra'na patlayacaktı. Ben öyle düşünüyorum. Kendim yaşadığım için biliyorum. Yani o konuda çok müdahale etmeyeyim ama ben de küfür ediyorum bazen yani. Niye yalan söyleyeyim?
Bu arada biz hiç bilmediğiniz bir bilgi paylaşacağım. Biz Eda ile bir ara saç başa kavga etmiştik.
Aa, bunu ben de bilmiyorum.
Yemin ederim.
Niye?
Fikirtepe zamanında.
Neden?
Ya ben şimdi Buse'yle bir ara küstüm ya. Eda ile biz buluştuk. Buse'nin dedikodusunu yaptık. Sonra ben Buse'yle barışınca ben de Eda'nın bana söylediklerini Buse'ye söyledim. Sonra Eda dedi ki seni parçalayacağım falan dedi. Biz de orada herkes Fikirtepe'de oturuyor ya. Sabah kahvaltıda karşılaştık. Ben dedim ki hani beni yırtacaktın dedim. Hani kaynaklarımı sökecektin. Dedi ki burada mı yapayım? Sonra beni bir itti. Sonra ben de onun saçına yapıştım. O da benim saçıma yapıştı derken orada bir arbede yaşandı ve biz o gün kavga etmiştik. Ama hiçbirinizin haberi yok mesela. Sessiz sedasız kavga ettik. Ama ben dayanamadım. Üzerinden yıllar geçmesine rağmen şimdi söyledim mesela.
Ben de bilmiyordum.
Bana bayağı bir küfür etmişti.
Olabilir. <laughs> Yorum yok. Ayıp etmiş. Hani o sevgili mevgili kıskançlık olaylarında bir nebze anlarım ama bu kadar da saçma bir sebepten de küsülmez. Senin ağzın zaten gevşek, anladın mı? Niye gidip sana anlatıyor ki o zaman böyle şeyleri?
Galiba Eda da benim hakkımda bir şey mi? Ha, Buse bana başka bir arkadaşım hakkında bana dedikodu getirdi. Ben de Buse'ye onun hakkında başka bir dedikodu getirdim. Eda'nın dedikodusunu getirmiştim. Karşılıklı dedikodu paylaşımı için böyle bir kavga yaşadık ama değer bence sonuçta. <laughs> Dedikodu için kavga etmeye değer mi? <laughs> Değer. Değer.
Ya kanka <laughs> değer.
Ya sus değer diyeceksin.
Adam öldürür, kurşun atar kurşun yerim dedikodu için. <laughs>
Ama şöyle bir gerçeklik var. Buse biraz ortalık karıştırıyor istemeden ya da isteyerek, bilmiyorum.
Buse içinde hiçbir şey tutamıyor. Aynı ben gibi. Direkt her şeyi anlatıyor. <laughs> Bütün her şeyi Buse'den öğrenebilirsiniz arkadaşlar.
Yani biz Buse'yle arkadaşken şu an görüşmüyoruz ama Türkiye'nin bütün TikTok fenomenlerinin dedikodusunu ben Buse'den alıyordum. Herkesin her şeyini biliyor. Herkesin arkasından konuşuyor, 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 konuşuyor. Ondan sonra hepsiyle de kanka falan. Tuhaf yani. Ondan sonra zaten küstüm ben Buse'yle. O kadar.
Ben küsmedim çünkü ben de öyleyim. Benim de ağzım gevşek sonuçta. <laughs>
Ben sadece gerekli bilgileri paylaşıyorum insanlarla.
Ben her şeyi paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, bir tufan videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ece'ye burada çekirdek yediği için çok teşekkür ediyorum. Onu çok seviyorum. Onu da Instagram hesabını buraya bırakıyorum. Videonun sonuna da kanalını koyarım. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs>
Ben sana dediydim o şeyleri söyleme.